Hey you! Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, ballarım, peteklerim, bir tanelerim, yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? <laughs> Bugün yine bir mobil oyunla devam ediyoruz. Bu mükemmel oyunumuzun ismi Become an Office Queen. Yani bir Office Queen'i olma yolunda ilerleyeceğiz. Bunda da Become Office Queen. Office Queen olacağız. Yasaksın artık bana. Gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler. Wow, bayağı iyi. Aa, prensim araba çarptı. Arabasını çarptı. Arkadaşlar bir Kore dizisine girdik şu an. Bir CEO arabasını çarptı ve bize yakın bir yere çarptı herhalde. Korktuk mu ne oldu bilmiyorum. Anlayamadım. Ve biz de salya sümük kafamızda bir sebebini anlayamadığım bir kalem var. Muhtemelen o kalem gidince, gözümüz çıkınca, sivilcelerimiz gidince ve saçımızı açtığımızda mükemmel harika bir güzel kıza dönüşeceğiz. <sighs> Başlayalım. İyi olup olmadığını soralım. Ah, bir şey oldu mu? İyi misin? Merak etme, ben iyiyim. Sen nasılsın? Bize çarptı herhalde. <laughs> Ah, çok tatlısın. Ben iyiyim. Yani yeni tanıştığım bir insana çok tatlısın demem herhalde de neyse. Ay, ağzı açık kaldı. Bizden hoşlandı herhalde. Özel bir kız. Bir anda bak. Ortada hiçbir şey yok. Bir anda çok özel bir kız olduk. <laughs> Görüyor musun? Yatağa atladı böyle. Biri arıyor bizi. Kim bu? Merhaba, ben Eva. Dear Eva. Ha, çok hızlı geçiyor. Bir yere davet edildik herhalde. İş daveti falan herhalde. Dress code'u sorayım. Dress code nedir? İyi, temiz giyinin. Yeter. Interview 9'da olacak. Yarın sabah 9'da. Anladığım kadarıyla arkadaşlar iş görüşmesine çağrıldık. Yani bu oyunun temelinde bu varsa iş görüşmesine çağrıldık muhtemelen. Bu ne lan? Allah kahretsin.
Bugün size WePlay oyunu Among Us gibi gerekiyor.
Among Us gibi.
Aynı zamanda
Bence asil olalım ve kırmızı giyelim. Next. İş görüşmesine geldik. Güzel bir hanımefendi. <gasps> What a silly girl dedi bize. Sensin silly girl. Burada ne yapıyorsun? Bu Abby ile anlaşamayacağız herhalde biz. <laughs> Anlaşılan bu Abby ile anlaşamayacağız. Ben interview için gelmiştim. Yani iş görüşmesi için gelmiştim de. Kim olduğunu sanıyorsun? Ne alaka? İş görüşmesine geldim dedim. Bir şey mi dedim? <gasps> O neden burada? <clears throat> Burada ne oluyor dedi ve Abby de dedi ki izinsiz giren biri. Ben de onu dışarı atmaya çalışıyorum. Ya ben izinsiz girmeye çalışmıyorum. Ben davet edildim. Interview için geldim ben buraya. İş görüşmesi için geldim ya. Ben iş görüşmesi için çağrıldım. Davetsiz değilim. Ah, benimle meeting room'a gel. Ya böyle kıçına yersin tekmeyi Abby. Neden ya? Ya neden benden nefret ettin bu kadar bir anda? Ya benim ne suçum var? Sadece interview için geldim. Boklu Abby. Ne istiyorsun benden? Manyak falan mısın kızım sen? 2 saniye gördün sadece beni. Allah'ın zorbası. Hadi iş görüşmesine başlayalım. Neden bizim şirketimize girmek istiyorsun diye sordu. Para kazanmak için haliyle yani. Türkiye'de yaşamak zor biliyorsun. Ama bunu dersen muhtemelen işe alınmam diye tahmin ediyorum.
Sizin takımınızı seviyorum. Bu team'i seviyorum. Allah! Kafamızdan kalemi düşürdük. Bu oyun çok fazla paraya dayalı bir oyun anladığım kadarıyla. Sadece video izlemek de yetmiyor. Fakat yani kıçı kıytırık bir adamın etkilemeye çalışmayacağım durduk yere. Evet. Aa, aşık. Ya biz bu adama aşığız. <gasps> Ya Ebi. Allah'ın belası Ebi. Salak mısın? Gerizekalı. Ne oluyor be? Bir şey söyleyeceğim. Işıklar çok saçma. Bir tarafta cry var, bir tarafta make-up var. Hadi make-up yapalım. Oo, şaka değilmiş. Demedim mi ben? Saçını da kestir hadi. Salak gibi oldum bu arada. Çok çirkin oldu saçın. Tam bir aptal gibi oldu <laughs> saçın. Başka saç yok mu ya? Saçını da kahverengi yap. Sarıya bakayım. Ay, iğrenç sarı, dur. Kahverengi olsun. Bu daha güzel bir make-up. Bu olsun. <gasps> Kıyafetlere bak. Bizim ismimiz ne bu arada? Bu daha güzel. Bu bizi daha çok açtı ama mesela gözlerimizin rengine daha uydu mesela. Ama bu çok daha güzel bence. Bunu giyeceğim. Şirret bir karı olduk. <laughs> Kiss him mi? Abi neden öpüyorum adamı durduk yere? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Niye bir de adamı niye tokat atıyorum? Öpmek de çok saçma. Tokat atmak da çok saçma. Ben patronuma daha şirkete bile girip girmediğimiz hakkında bir fikrimiz yok. Neden tokat atıyorum bir? Neden öpüyorum iki? <sighs> Neyse. Öp kız. <laughs> Çok saçma. Yani inanılmaz saçma bir kurguda ilerliyoruz ama yani bakalım. Tabii ki de işi berbat edecektin muhtemelen ama etmedin yani herhalde. İşe alındık tabii ki. Tabii ki de işe alındık. Merhaba Eva Hanım. İşe alındınız. Şirketimize hoş geldiniz. Nedenini sorma aşkım. Sen hangi bölgeye atandığını sor. Yüzüne nasıl bakacağım? <laughs> Hah, Ebi. Bakın burada kim var? Ondan uzak dur. O benim. Ya Rabbi, ya Resulallah. Benim neden karşıma böyle insanlar çıkarıyorsun? Bu oyunları neden hep böyle insanlar koyuyorsun? Onu umursamayacağız arkadaşlar tabii ki. Yani Ebi'yi neden umursayalım? Ben buraya sadece iş yapmaya geldim, tamam mı? Ben ekmeğimi taştan çıkarmaya geldim. Bu böyle mi söyleniyordu bilmiyorum. Umursama onu. Pardon da sen kimsin?
Hey.
Ah, buradasın. Tabii ki buradayım. Geçen olanlar için özür dilerim. Umursama. Bu senin suçun değildi. Hangi patron? Yani Çok saçma. Görevimi soruyorum. Beni hangi görevler bekliyor? Aa, senin için birkaç görev var. <laughs> Hangi görevler bekliyor beni diye soruyorum. Senin için birkaç görev var. Evet, görevime gidiyoruz. Dosyaları renklerine göre sıralayacakmışım. Sıralayayım tabii ki. Basit. Bana böyle basit basit görevler vermeniz beni biraz kırıldım. Bana böyle basit görevler vermenize. Ya bu arada hiçbir patron <laughs> dosyaları renklerine göre düzgün bir şekilde ayırdığınız için sizi durup alkışlamaz. Sizin başınızda bile beklemez. Aa, ofisi temizlememde yardımcı olur musun diyor da patronum bu sizin göreviniz değil zaten. Temizlikçi yok mu? Beni çok özür dileyerek soruyorum. Burayı ne için aldınız? <laughs> Çok kusura bakmayın ama ben burayı beni ne için aldın? Neyse. Evet. <laughs> Harika. Harika. Çok iyi temizledin. Harika. Biraz terlemiş de kıyafet değiştirecekmiş. Yani iş yerinde neyse. Bunu giy. Sana boş yere para harcayamam şimdi. Ha, saç tipini de değiştiriyoruz. İğrenç oldu. Bu da iğrenç. Bu olsun ya. Hı. Ha, Wendy. Nasıl gidiyor? Aa, çok iyi, teşekkür ederim. Senden ne haber? Aynı. Burada yeni olduğunu duydum. Aa, evet. Yeni başladım. Bu hafta yeni başladım. Dinle. Sana alarm vermek istemiyorum ama çevrene dikkat et. O bir playboy. Aa, gerçekten mi? Bunu hiç duymamıştım. Bizim patronun playboy olduğunu söylüyor. Ben bunu bir kafamda tutayım. Sana pek güvenemem. Ah, teşekkür ederim. Gözümü açık tutacağım.
Oh.
<laughs> Dikkatli ol AB. Günaydın Eva. Bizim ismimiz Eva olabilir mi? <laughs> Benim ezik olduğum ve onunla flörtleşebileceğini sanıyorsun ha? O benim. Ya kız böyle sürekli şey. Böyle böyle olduğunu sanıyorsun değil mi? Ama öyle değil. Benim o. Ha tamam. O benim için hiç önemli değil, tamam mı? Öyle olsun ya da olmasın. Aa, eve geldik üzgün bir şekilde. Kızım ayakkabılarını çıkar. Bir tanem ayakkabıyla yatılmaz. Eva kapıyı aç. Landlord kim lan? Açayım kapıyı. O kim lan? 3 aydır kiranı ödemiyorsun. Ya öde ya da git. Param yok ki. Daha yeni işe girdim ben. Yemin ederim vereceğim. Bir sonraki ay vereceğim. Allah da beni kahretsin ki. Yani bugün bana ödeyecek paran yok öyle mi? Evet yok yani. Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Bacağımı mı keseceksin diyecektim. Evden attı beni. Aa, ya ama ayıp be. Evden atıldık ya. Param da yok ki, ben nerede kalacağım? Sokakta mı yaşayayım? Ucuz bir otelde kal. Şirkette kal. Şirkette mi kalsak ki? Abi şirkette kalınmaz ya. Otele git otele. Oo, bizi gördü. Aşk adamımız bizi gördü. Hey, nereye gidiyorsun Eva? Her şeyin okey olduğunu mu söyleyelim yoksa yardım mı isteyelim? Söyleyeyim, ben bu adamdan yardım istesem bu adam bana villada kiralar. Beni evine götürür. <laughs> Yardım isteyelim. Benimle gel. <laughs> Bu gece benim evimde kal. <laughs> Ne dedim ben? Ben ne dedim? Neyim ben ya? Bu oyunun senaristi falan mıyım ben? Uyurken böyle bir düşündük. Aa, beni nereye götürüyor acaba? Beni neden evine götürüyor ki? Ha, işi varmış biraz. Tamam, let him git. Gidebilirsin, tamam. Tamam, sonra görüşürüz. Hı? Anlamadım, bir saniye, anlamadım. Beraber banyo yapalım mı dedi. Ben mi yanlış okudum? Lütfen ben niye yanlış okumuş olayım? Yani reddet tabii ki. Ha, yatakta yine bu şekilde yatıyoruz. Landlord beni evden attı. <gasps> Ne diyorsun? Bir şeye ihtiyacın var mı? Yardım edeyim. Red'in evine geldim. Artık burada yaşıyorum. Endişelenme. Ne? Şaka. <laughs> Bir şey yaptınız mı? No. Ne? Daha fazlasını öğrenmek istiyorum. Daha fazla, daha fazla. Yarın görüşelim. Arkada aşk yaşanıyor bak. Şurada. Tam şurada aşk yaşanıyor şu an. Yarın ne giysem ki? Sen de sürekli farklı bir şey giymek istiyorsun ya. Al bunu giy. Al, kıyafet aldım sana hadi. Hı, saçın da böyle olsun. Ay iğrenç. Saçını sakın sarıya boyatma ya. Evet. Wendy'ye olan biteni anlatmaya geldik. Wendy ile de ne ara o kadar yakın olduk hiç bilmiyorum yani. Dün gece neler oldu? Hiçbir şey olmadı ki dün gece. Hayır, ikimizin arasında hiçbir şey yok aşkım. Biz sadece işçi ve işvereniz. O benim patronum. Aa, şuradaki çocuk sana bakıyor. Eva sen misin? <laughs> Bozulmuş tost diyoruz bu arada. Bir tane manyak gelip, yani manyak demeyeyim de kim olduğunu bilmediğimiz biri gelip bize Eva sen misin dedi. Seni tanımıyorum. Ben Andy. Andy mi? Aa, seni çıkaramadım. Bu kim lan? Oturdu şimdi. Kimsin sen? Tamam. Aa, seni görmek gerçekten çok güzeldi. Ama şimdi gitmem lazım. Bir toplantı var. Aa, tabii ki. Sanırım bu Andy de aşk üçgeni yaratacak aramızda. <gasps> Evet. Aa, seni gördüğüme tekrar sevindim. Çok kötü bir çeviri oldudur. Aa, birbirinizi tanıyor musunuz? Evet. Andy ve biz daha önceden beri tanışıyoruz. Allah Allah. Ha, yeni görev. Bizimle toplantıya katıl. Takip et, takip et. Good girl. Good girl dedi ya bir de, Allah'ım tövbe estağfurullah ya. Terbiyesiz insan. Aa, Elem Kozmetik. Bunlar beauty şeyiymiş. Arkadaşlar makyaj şeyiymiş. Aa. Şimdi biz bu Andy ile beraber çalışacağız yani. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Elimden geleni yapacağım. Dog mu? Köpek mi? Ha eve köpek alıyoruz. Neden bilmiyorum. Durduk yere eve köpek aldık şu an. Ona bakmak ister misin? <laughs> Ya bu oyun neden böyle? Benim vicdanımla oynuyor bu oyun şu an. Çok adaletsiz olduğunu düşünüyorum şu an yani bunun. Ben evet bu köpeği içeri almak istiyorum ama reklam izlemek istemiyorum ya. Of, özür dilerim köpecik. Özür dilerim.
Öldü. Bir de öldü. <laughs> Evet, işte çalışıyoruz yine. Canım bence sen ne zaman maaş alıyorsun artık, kendi evine geçsen mi? Ama paran da yok şimdi. No. <sighs> Para kazanman lazım. Hadi Eva.
Hey.
Oo, Andy'nin evine gidiyoruz. Uzun zamandır seni burada bekliyorum. Hadi gel. Seni eve götüreyim. Yani kabul et hadi. Ah olur. Teşekkür ederim. Aha. Geldi. Teşekkürler Andy ama Eva benimle geliyor. Değil mi Eva? Doğruyu söyleyelim. Aa evet, Reds'le benim evim birbirimize çok yakın yaşıyoruz. Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi gidelim. Aa, peki kendine iyi bak Eva. Görüşürüz Andy. Hadi gel gidelim. Aa. İşte bir aşk üçgeni. Evet arkadaşlar, bir aşk üçgeni aldı gidiyor. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.